Herkese merhaba, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu video dün çekmiş olduğum arkadaşlık bilekliklerinin bir nevi devamı olacak. O videonun altına birkaç tane yorum geldi. Başını ve sonunu da hani gösterir misin diye, nasıl yapıldığını anlamadık dediler. Aslında başı da sonu da aynı, yapılan hiçbir değişik bir şey yok. Ancak ben daha detaylı olması açısından sizlere elimden geldiğince açıklamalı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle neler yapabileceğinizi size göstermek istiyorum. Şu görmüş olduğunuz başına bir düğüm atıp bu şekilde bir halka oluşturabilirsiniz. Uçlarına bu şekilde ikişer tane örgü örüp daha sonra bunun bir tanesini bu halkanın içinden geçirdiğinizde bu şekilde diğer örgüyle de burayı bağlayabilirsiniz. Bu en çok kullanılan yöntemlerden bir tanesi. Bu şekilde bağlamış oluyorsunuz bilekliğinizi. Açıkçası ben de bunun daha güzel olduğunu düşünüyorum. Bu birinci yöntem. Bunların nasıl yapıldığını birazdan göstereceğim. İkinci olarak dediğim gibi bilekliklerinize bu şekilde aparatlar takabilirsiniz. Şöyle. Bunları hobi malzemeleri satılan yerlerde bulabilirsiniz. Ancak bunları çok kullanışlı bulmuyorum. Özellikle yazın kullanışlı bulmuyorum. Çünkü deniz kenarında, havuz kenarında genelde takılan bu bileklikler olduğu için genelde bu metal aparatlar çok çabuk kararıyor. O yüzden de çok uygun bulmuyorum. Ancak bunları da dediğim gibi takabilirsiniz. Daha sonra bu şekilde iki ucunu da örgü biçiminde, yani iki ucunu düğüm atıp örgü biçiminde örüp daha sonra ortadan ikisini de düğüm atarak bağlayabilirsiniz. Böyle de kullanılabiliyor. Ve son olarak hiçbir şey yapmak istemiyorsanız eğer iki başını düğüm atarsınız, kesersiniz. Bu şekilde daha sonra birleştirip normal bir şekilde bağlayıp o şekilde de kullanabilirsiniz. Yani bu şekilde değişik değişik şeyler yapabilirsiniz açıkçası. Şimdi ben size bugün öncelikle şunu göstereceğim. Şu başına düğüm atıp bu sonuna da örgü örme Biçimini göstereceğim. Öncelikle başına başlayalım. Şimdi şu başı yapmak için ipinizi tabii ki siz bileğinizin boyu, yani bileğinizin inceliğine, kalınlığına göre ipinizin uzunluğunu ayarlamanız gerekiyor. Yalnız şöyle söyleyebilirim ki yani 1 metre kadar ip çıkartmanız gerekiyor. Ben şimdi temsili olarak şöyle şu boyutlarda bir ip kullanacağım. Tabii ki bu boyutta bir ipten, yani şöyle göstereyim. Şu boyutta bir ipten bir bileklik çıkması çok zor. Ancak çocuk bilekliği olabilir. Şimdi bütün iplerimi, yani ben 4 tane ip kullanıyorum. Bakın şöyle. Yine dünkü renkleri kullandım. Bu şekilde 4 tane ip kullanıyorum. İplerimin yani bütün hepsini tutuyorum bu şekilde. Dediğim gibi istediğim boyutta ipimi kesiyorum. Bu 4 ipimi aynı boyutta kesiyorum. Daha sonra ipimi uçlarından 2'ye getiriyorum. Bu şekilde 8 tane ipim olmuş oldu. Şurada görmüş olduğunuz gibi şöyle bir uç olmuş oldu. Bunun uzunluğu da size kalmış. İsterseniz bu kadar yuvarlak yapın, isterseniz daha küçük yapın. Ne kadar istiyorsanız o kadar. Buraya bir tane düğüm atıyorsunuz. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bununla aynı yuvarlığı elde etmiş oldum. Yani hiçbir farkı yok. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde iplerimi sabitledim. Bu bence en çok kullanılan en güzel yöntemlerden bir tanesi. Şimdi şöyle bir yer, düz bir zemin bulmanız gerekiyor ki ipinizi buraya sabitlemeniz lazım. Ben de böyle bir zemin oluşturdum şu an için. Dün de dediğim gibi bir mantar tablo da evde, yani elinizde varsa eğer o mantar tabloları da takıp daha sonra raptiye ile tutturup o şekilde de yapabilirsiniz. Ben şu şekilde bant yöntemini tercih ediyorum. İpimin baş kısmını oraya iyice çıkmaması için görmüş olduğunuz gibi sabitledim.
Şimdi burada 8 tane ipim var biliyorsunuz. 4 tane buraya aynı renk, 4 tane de buraya aynı rengi ayıracağım. Nasıl isterseniz renkleri o şekilde ayırabilirsiniz. İsterseniz ikisi aynı olsun burada, biri burada farklı olsun. Yani siz nasıl isterseniz, ancak bence şu şekilde ayırmanız en güzeli. Ben şöyle koyuyu ilk baş alıyorum. Daha sonra mercanı ikinci renk olarak seçtim. Üçüncü renk olarak açık pembeyi seçtim. Ve en sonda krem rengini. Görmüş olduğunuz gibi 4 tane rengimi buraya ayırdım. Aynı şekilde buraya da ilk önce koyu pembemi, daha sonra mercan rengimi, daha sonra açık pembeyi ve en sonda krem rengini ayırdım. Bu şekilde 4 tane rengimi ayırmış oldum. Şimdi ilk önce bu tarafı kenara ayıralım ki elimize dolanmasın. Aslında dün gösterdiğimden hiçbir farkı yok. Ancak başını da görmek isteyenler oldu doğal olarak. Şimdi gösteriyorum. Öncelikle ilk rengim koyu pembeydi. İkinci rengim mercan rengiydi. Solda olduğu için bu şekilde mercan rengimin üstüne koyu pembemi getirdim. Alt tarafından bu şekilde ipimi geçirip yukarı doğru sıkıca sabitledim. Yalnız dediğim gibi dün de bir tane düğüm yeterli olmuyor. Bu yüzden aynı işlemi tekrar yapıyorum. Yine altından geçirdim ve ilk düğümüm olmuş oldu. Şimdi mercan rengimle işim bitti. Bunu kenara alabilirim. Üçüncü rengim açık pembeydi. Aynı işlemi onun içinde yapıyorum. Örme kısımlarını biraz hızlı geçeceğim. Çünkü bu başını gösterdiğim aslında bir şeydi. Örme kısımlarını diğer videoda daha ayrıntılı görebilirsiniz. Şimdi bu üçü bitti. Pembeyi ortaya bırakıyorum. Çünkü onunla daha işim bitmedi. Şimdi bu tarafa alıyorum. Aynen koyu pembemin üstüne bu sefer sağ tarafta olduğu için bu şekilde üstüne getiriyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Altından alıyorum, içinden geçiriyorum ve yukarı doğru bir tane düğüm atmış oldum. Aynı şekilde yine bütün iplere iki düğüm atıyoruz. Mercanla işim bitti. Şimdi üçüncü rengim yine açık pembeydi. Açık pembeyi de alıyorum.
Birinci düğümümü attım. İkinci düğümümü de attım. Ve son krem rengimi de alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi ortada iki tane pembe kaldı. Mutlaka bunları da örüyorsunuz ki şu V biçimi tam güzel bir şekilde oluşsun diye. Hemen sağ taraftan yine bunu aldım. İki düğüm attım ve ördüm. Şu şekilde alta doğru çekiştirerek de düzenleyebilirsiniz. Şimdi tekrar aynı işlemi yapıyorum. Sol taraftakileri sol üste getiriyorum. Sağ taraftakileri sağ üste getiriyorum. Dediğim gibi bunu 4 tane iple yapmak zorunda değilsiniz. Kesinlikle. İsterseniz 5'li yapın, 6'lı yapın, 10'lu yapın. Yani bilekliğinizin kalınlığını ne kadar isterseniz o kadar iplerinizin sayısını arttırabilirsiniz. Ayrıca bunu illa bu kanaviçe iplerinden yapmak zorunda da değilsiniz. Elinizde olan yün iplerle, merserize iplerle, yani çok ince olmayan her iple yapılabilir. Şimdi size o V'yi göstereceğim ortadaki. Yani başında da yapmış olduğumuz farklı hiçbir şey yok. Sadece düğüm atıyoruz, iplerimizi ayırıyoruz ve aynı şekilde örmeye başlıyoruz. Son şu krem rengini de ördükten sonra 4 tane rengimi de örmüş olacağım. Böylelikle daha rahat görünmüş olacak.
Evet. İşte 4 rengimi de örmüş oldum ve görmüş olduğunuz gibi bunu buradan çıkartalım. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde örülüyor. Yani başında farklı olan hiçbir şey yok. Şimdi sizlere eğer bu şekilde düğüm atmak hani istemiyor iseniz iplerimizi bu şekilde 8 tane ayrı ayrı aynı uzunlukta ipe ayırıyoruz. 8 tane burada ipim var. İki tarafı da kesik. Yani az önceki gibi bu şekilde birleştirmeyeceğim. Bu şekilde düğüm atıyorum. Bu şekilde düğüm attım. Şimdi size şunu göstereceğim. Şu başını. Burayı 4'e ayırıyorum. Yani 8 tane ipim olduğu için 4'e ayırıyorum. Burayı örüyorum. Burayı da örüyorum. Daha sonra buradan tekrar örmeye başlıyorum. Normal bir şekilde, yani şu örgümü örüyorum. Ve daha sonra alttan da yine bu şekilde düğüm atıp şu kısmı örülü farz ediyoruz şu anda. İki başını düğüm atıp iki tarafı da dörde ayırıp örüp o şekilde de bileğimize takabiliriz. Yani aynı şurada olduğu gibi. Bu şekilde. Ve hemen size son olarak bitişini de göstereceğim bu bilekliklerin. Şurada hemen kısa bir şekilde örmüştüm gördüğünüz gibi. Bu şekilde ördüm. Ne kadar uzunluk istiyorsanız o şekilde örüyorsunuz. Ben şimdi burada temsili bir şekilde ördüm. Ve görmüş olduğunuz gibi aynı, bakın hiçbir farkı yok bitişinin. Yani istersen buradan daha yine örebilirim. Burada bitirmek istedim. Bu şekilde ipime normal bir tane düğüm atıyorum ve görmüş olduğunuz gibi bilekliğimi sabitledim. Şimdi ben burayı dörde ayırıp bu şekilde örüp ikisini de örüp daha sonra bu yuvarlaktan bir tanesini geçirip Diğeriyle de düğümleyebilirim. Bu şekilde bilekliğim de hazır olmuş oluyor. Yani sonunda da yapmış olduğumuz hiçbir fark yok. İki başına da sadece düğüm atıyorsunuz ve örmeye başlıyorsunuz. Sonunda da nerede kesmek istiyorsanız orada bitirip düğüm atıp o şekilde sonunda bitirmiş oluyorsunuz. Yani anlayacağınız friendship bilekliklerini yapmak aslında çok zor değil. Şimdi şöyle örneklerim var şu şekilde. Yalnız bunları biraz daha hani eliniz ilerlediği zaman göstermem çok çok daha iyi olur. Bir kişi sormuştu baklava desenini biliyor musun diye. Bu baklava deseni olan. Bu çok çok başka bir desen, motif bu şekilde. Bir de şöyle var. Yani bunları eliniz geliştikçe çok daha farklı şeyler de yapabilirsiniz. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yine sorularınız, önerileriniz olursa yorum kısmına mutlaka bırakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.